Bir ekmekten bir de ekmek ve simit aldı.
Aferin sana.
Simit de aldı.
Aferin sana.
Geçir misin? Karşıdan kaldı.
Şimdi çok dikkatli geç.
Tamam.
Hadi gel bakalım.
Ama burada
Oradan da zıplayarak geç. Dikkatli geç. Evet, geçebilirsin. Bas oraya. Aferin sana. Sen ne kadar güzel bir ekmek almışsın öyle. Sen bayağı büyüdün Kartal. Aferin sana. Anneanneye de söyle.
anneanne üç simit.
Sen niye o kadar çok ekmek aldın onu şaşırdım.
Kaç tane ekmek? Ben sana üç tane aldım. Ekmek kaç tane aldın?
Üç.
Ekmek. Götür. Götür ekmeğin ikisini geri ver. Ay çabuk işe.
Sen bir tanesini ver anneanneye.
Bir tanesini istedim ben. Üç tane ekmek ne demek annem? Kim verecek? Dur bir dakika dur ben alayım da seni. Sana poşeti vereyim. Adam da coşmuş.
He.
Dört mü?
Şimdi sen üç tane mi istedin?
İyi olsun işte anne.
Simit kalabilir. Ama ben sana bir ekmek dedim.
Hı hı. Tamam.
Alabilirsin, geri götürebilirsin bunu. Tamam mı?
Nereye?
Marketçiye.
Tamam.
Anneannem bir tane ekmek istemişti.
Tamam.
Ben yanlış anlamışım de.
Hadi git. Götür ver de gel. Hadi bebeğim.
Ama bir tane adam iki tane ekmek almıştı.
Evet anneciğim.
Sen biri üç mü dedin adama?
Hı hı.
<laughs>
Üç tane mi dedin?
Hı hı.
Yanlışlıkla üç simit derken üç ekmek de demiş.
Hı hı.
Bence de. Hadi bakalım.
Güle güle.
Gerisini vereceğim.
Tamam anneciğim.
Neden vereyim?
E ver artık, yemeyeceğiz çünkü onlar fazla.
Ama bir tane ekmeğimiz var. Ama bir tane orada adam geçiyordu, iki tane ekmek almış.
Dikkatli git. Tamam, bize bir tane yeter şimdi.
Bir de üç tane ekmek almış.
Tamam, hadi güle güle. Dikkat et. Hayırlı işler de Kenan abiye.
Hayırlı işler. Hayırlı işler. Ben bunu şimdi geri vereceğim. Az annem bir tane istemiş.
Hadi yürü bakalım. Aferin sana. Dikkatli geç, hızlı geç.